Merhaba arkadaşlar, bugün size Zirve Finansman Programı ile ilgili bütün modüllerle bütün değil de birkaç modülle ilgili genel bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle şöyle yapalım. Bir firma bilgilerine girelim. Şimdi burada diyelim arkadaşlar daha önce oluşturduğumuz bazı firmalar var ve bu firmalardan bazıları ne yaparım? İhtiyacım kalmadığı için silebilirim. Mesela diyelim ki Burak Ticaret var burada. Burak Ticaret'i eğer silmek istersem ya da diyelim Buğra Ticaret var. Bunu silmek istediğim zaman bu firmayı ne yapıyorum? Firma sil diyorum şurada. CTRL D ile silebiliyorum. Silmek istiyor musun? Evet diyorum. Evet diyorum. Bekliyorum. Evet, bu firmayı silmek istiyorum arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar artık firma tanıtıcısı adlar kısmında sadece Akaray, Akarsu Aydın, Burak ve Ülkü Ticaret var. Bunlarda herhangi bir artık Buğra Ticaret yok. Şimdi diyelim ki bu firmayı sildim ama daha sonra tekrar geri almak istiyorum. Geri almak istediğim zaman ne yapabiliyorum peki? Firma şurada silinen firmalar listesi var. Onu tıklıyorum. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar silinen firmalar listesi buraya geldi. Diyelim ki ben bu firmamı tekrar geri almak istiyorsam ne yapıyorum? Seçiyorum ve silinen firmayı geri al diyorum. Bekliyorum. Gördüğünüz gibi firmam geri yerine geldi. Yani firma nasıl oluşturur onu anlatmıştım daha önceki videolarımda. Bu videoda da işte silinen bir firmayı silmek istediğinizde neler yapabiliyorsunuz? Demek ki o firma sil diyoruz. Sildikten sonra da silinen firmayı geri almak istiyorsak silinen firma listesine bunu geri alabiliyoruz. Bu kısımda bir de firma listesini yazdır var. Şimdi burada yazdır dediğiniz zaman şurada yazdır butonuna basıyorsunuz. Burada siz gördüğünüz gibi firmanızda Akara İnşaat, Akarsu, Aydın, Karayiğit, Burak Ticaret, Ülkü Tekstil şeklinde kaç tane firmanız varsa gençler bu şekilde onlar da burada bilgilerini görebiliyorsunuz. Bu da önemli bir şey. Bunu da size anlatmış oldum. Firma ile ilgili şimdi bugünlük bu kadar bilgi vereceğim. Diğer modüllerde de gitmek istiyorum. Buradan ESC ile çıkıyorum. Diyelim ki şu var, yalnız biliyorsunuz öncelikle bir ticari işlemleri yapabilmemiz için, yani mal alım satımı gerçekleştirebilmemiz için bizim ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle firmamızı oluşturmamız gerekiyor. Firmamızı oluşturduktan sonra ne yapabiliyoruz? Cari oluşturmamız gerekiyor. Carilerde bakın arkadaşlar burada zaten cari ne yapmışız? Size carileri nasıl oluşturduğumu anlatmıştım. Burada Yılmaz Ticaret, Erol Ticaret, Şahin Ticaret, Dağgez Ticaret, Türk Yılmaz Ticaret şeklinde. Burada 5 tane benim alıcım var ve 3 tane de satıcım var. Onları hatırlıyorsanız ben size zaten alıcıların başına A harfi koyarak göstermiştim.
Satıcıları listeye koymuştum. Şimdi diyelim ki burada bir yeni firma, sizin için bir örnek yapmaya çalışayım. Burada bakın satıcı geldi. Satıcı firma oluşturmak istersem S004'ü ne yapacağım? Kodunu değiştirmeyeceğim. Burada hatırlıyorsanız ben size bununla ilgili burada ne demiştim? Buradaki şu cari kart tipi çok önemli. Madem ki buradaki satıcıysa o zaman bunu da satıcı olarak değiştirmem gerekiyor. Satıcı olarak değiştirdiğim zaman bunu değiştiriyorum. Peki carinin adı ne olsun? Carinin adı mesela diyelim ki Buğra Karayit olsun. Mesela Buğra. Evet. Doğru yazalım. Evet. Buğra. Ya da Karayit Ticaret olsun. Evet. Kara Yiğit. Yiğit. Evet. Gördüğünüz gibi bunu yazdık. Peki bu Karayit kimmiş? Evet. Benim yakışıklı oğlum Buğra Karayit. Evet. Onu ne yapıyoruz gençler? Burada onun böylelikle yetkili firma yaptık. Peki yetkili adı soyadı Buğra Karayit. Görevi ne olsun? Evet. Makine mühendisi diyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi Buğra Karayit görevi makine mühendisi. Onu kaydettik. Burada başka muhasebe kodu bu tür bilgilere gerek yok. Adres bilgilerini yazabilirsiniz. Ya da bu şekilde ne yapalım? Bunu bu şekilde kaydedelim. Bir kişi yeter. Kaydedelim. Bu kullanılmış diyor daha önce. O yüzden ne yapalım bunu? 0,5 yapalım. 5 diyelim. Kaydet. Evet, bu şekilde ne yaptık? Bunu kaydetmiş olduk. Bunu bu şekilde ESC ile buradan çıkıyorum. Buraya geldiğiniz gibi bakın S005 Karayit Ticaret artık buraya satıcı olarak geldi. Peki bir tane alıcı da sizin için bir tane de alıcı oluşturalım. Burası bu sefer alıcıları A005 vardı en son 6 yapalım. Yalnız şurada işte bu önemli. Yani bu artık alıcı oldu. Bak A harfi alıcı olarak değiştirmeme gerek kalmadı. Cari adına olsun. Diyelim ki Erdem Ticaret olsun. Peki yetkilisi kim olsun? Evet, Onurcan Erdem. Onurcan Erdem olsun. Görevi elektronik mühendisi. Elektronik Elektronik, evet, okuma yazmayı öğreniyorum sanki. Elektronik mühendisi yazdık, alıcıyı yazdık. Bu bilgiler burada yeter. Şimdilik bunlar yeter. Kaydediyorum. Daha önce kullanılmış bir cari kod olduğunu söylüyor. Demek ki kullanmışız. Evet, bunu kaydedelim o zaman. Bakalım, buradan çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi A007 Erdem Ticaret artık şu anda var. Ve S005 de Karay Ticaret artık var. Ben ne yapmış oldum? Size cari karta bir alıcı bir satıcı gösterdim. Buradan burayı da kapatıyorum. Cari karttan stoğa geçiyorum. Şimdi arkadaşlar stoğa geldiğimiz zaman benim zaten 007'ye kadar burada görünüyor. Ben şimdi bir cari daha sizin için yeni bir stok kartı diyeceğim. Burada stok kodu 009 olarak geldi. Tamam, ticari mal burası önemli. Bakın şu kısımda biliyorsun hatırlatmıştım. Ham madde, yarı mamul, mamul, ticari mal, demirbaş gibi vardı. Ben bu ticari mal olduğu için bunu tamam diyorum. Stok adını ne yapalım? Cüzdan diyelim. Cüzdan diyelim. Rastgele yazıyorum. Önemli değil o zaten. Cüzdan sayılabilir olduğu için adet olarak kalabilir. Burası mesela 15 olsun. Minimum, maksimum 25 olsun. Ben size bunu anlatmıştım zaten uzun uzun. İndirim istiyorsanız burada indirim yapabilirsiniz. Aslında bunun şeyde de faturada da onu yapabilirsiniz. Bunu yapmayalım. Cüzdan dedik ama hırka mı desek acaba? Hırka diyelim. Hırka dedik. Şurada yan tarafta resim dosyası var. Resim dosyası, resim aç diyelim. Resim açta gençler ne var? Masa üstünü ben seçeyim. Masa üstüme daha önce herhangi bir şeyler indirmiştim. Birkaç tane. Bunu seçeyim. Mesela diyelim bunu seçelim. Bunu anlatmak için. Yani tamam bu kazak gerçi hırka değil ama en azından şunu anlatmaya çalışayım size. Burada satın aldığınız bu şey stoğunuza koyduğunuz ya da aldığınız sattığınız ürünle ilgili bakın burada görselini ne yapabiliyorsunuz? Görsel koyabilirsiniz aslında. Masa üstümde bence hırka da vardı ama şu anda bakıyorum. Şu var. Aynısıymış. Zaman kaybı oluyor diye ben acele bu olsun. Mesela diyelim bu şekilde ne yaptınız? Bunu bu şekilde yaptınız. Minimum maksimum fiyatlarını belirlediniz. KDV oranları doğru. Alış fiyatı diyelim ki 40 lira olsun. Satış fiyatı diyelim ki 60 lira olsun. Arkadaşlar bunun demo bir program olduğunu bilin lütfen. Ona göre rakamlarımızı küçük tutuyoruz ve bunu da kaydedelim. Evet, bu bakın çok önemli bir şey. Bu stok adı daha önce 006 kodu ile kullanılmıştır. Aynı adla kaydetmek istiyor. Hayır diyeceğim. Hırka değil de çünkü hırka olmaması lazım. Kazak da vardı. Erkek Kazağı diyelim mesela, erkek kazak diyelim. Böyle şey yaparsak kaydedecek bence. Evet, gördüğünüz gibi bunu kaydettik. Buradan ESC ile çıkıyorum. Ve gördüğünüz gibi artık 09'da erkek kazak ne oldu? Buraya geldi. Şimdi burada bundan da çıkıyorum artık, bir tane yeter. Buradan çıkacağım. İrsaliye gideceğim. Şimdi irsaliyede diyelim ki arkadaşlar bu açılış şu anda en son eklediğim şeyle ilgili bakalım. Burada irsaliye geldik. Pardon, buraya geldik diyelim. Yeni irsaliye. Satış irsaliyesi diyelim. 02 22 25 olarak geldi. Diyelim ki satış irsaliyesinde bunu bu şekilde tarihini ne yapalım? Tarih olarak geriye gidebiliyorsun. Biliyorsunuz irsaliyelerde arkadaşlar ne vardır? 7 günlük bir süre vardır. Bugün bunu 26 diye 26.04.2020 olarak değiştirelim. Şuraya hemen cariye gelelim. Caride bu satış olduğu için kime satmış olayım ben? Şurada bunlar bu bilgileri, bazı bilgileri eksik bunları. Ama en azından Erdem Ticareti de bir alıcı oldu.